Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Aydın Üstünel, DW Haber'e hoş geldiniz. Kara para, organize suç ve terör finansmanı. Bu alanlarda mücadeledeki yetersizlik Türkiye'yi kötü şöhretli gri listeye sokmuştu 3 yıl önce. OECD bünyesindeki Mali Eylem Gücü tarafından oluşturulan bu listede yer alıyor olması Türkiye'nin yabancı bankalar ve yatırımcılarla olan ilişkilerini de etkiliyor. Türkiye'nin yarın bu listeden çıkma ihtimali var. DW Haber başlıyor. Diğer konu başlıklarımız da şöyle. 1 milyondan fazla kişiyi ilgilendiren öğretmenlik mesleği kanunu teklifi meclise sunuldu. Kanun teklifi epey tartışmalı. Eğitim fakültelerinden mezun olanların en az 1,5 yıl daha eğitim almasını öngören Milli Eğitim Akademisi teklifin en çok tartışılan maddelerinden. Peki kanun taslağında başka hangi maddeler tartışılıyor? Şiddet, tecrit, yaftalama, izolasyon. Bunlar Türkiye'de hapishanede LGBTİ artı birey olduğu anlaşılan mahpusların yaşadığı insan hakları ihlallerinden sadece birkaçı. İnsan hakları aktivisti Meriç Doğan, Türkiye'de mahpus olmak başlı başına zorken LGBTİ artı mahpuslar için durum sistematik ayrımcı koşullar dolayısıyla daha da zor bir hal alıyor diyor. Türkiye'de yangın mevsimi geldi. Kuru ve sıcak iklim koşullarıyla birlikte kuvvetli rüzgarların da arttığı bölgelerde orman yangınları ciddi bir tehdit. Peki diyelim ki bir ormanda yürüyüş yapıyorsunuz ya da orman içindeki bir tesiste tatil ve etrafınızda yangın çıktı ya da köyünüzün etrafındaki ormanlar yanmaya başladı. İşte böyle durumlarda yapılması gerekenleri uzmanlarla konuştuk. Türkiye kara paranın aklanması ve terörizmin finansmanını engellemedeki başarısızlık nedeniyle 3 yıldır gri listedeydi. Ancak bu cuma günü yani yarın değişebilir. OECD'ye bağlı Mali Eylem Gücü'nün 28 Haziran'da Ankara'yı gri listeden çıkarmasına yönelik beklenti yüksek. Peki Türkiye neden listedeydi? Çıkarsa neler değişebilir? DW Haber ekibinden Uğur Şahin konuya mercek tuttu.
Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü bünyesinde faaliyet yürüten Mali Eylem Gücü 2021'de Türkiye'yi gri listeye ekledi. Gerekçe olarak kara parayla mücadele ve terör örgütlerinin finansmanının önlenmesine yönelik uygulamalardaki yetersizlik gösterildi. Gri listede Suriye ve Kenya gibi 20 ülke bulunuyor. Bu listede yer almak ülkelerin uluslararası bankalar ve yatırımcılarla iş yapma olasılığını düşürüyor. 3 yılda bir açıklanan liste 28 Haziran'da güncellenecek. Ankara'nın listeden çıkarılması bekleniyor. Peki Türkiye'nin gri listeden çıkması ekonomide bir değişim yaratır mı?
Yani ben çok önemli bir değişiklik yaratacağını tahmin etmiyorum. Şimdi bunun değişik nedenleri var. Bir tanesi şu, piyasalarda çok yaygın kullanılan Piyasalar beklentileri satın alır, gerçekleri satar diye bir ifade var. Bu çerçevede düşünürsek zaten Mehmet Şimşek'in göreve gelişinden beri önde gelen gündem maddelerinden biri Türkiye'nin gri listeden çıkartılmasıydı. Bu da bu beklentide satın alındı. Yani zaten böyle bekleniyor. Tersi olsa, Türkiye gri listeden çıkarılmasa bir olumsuz hava eser. Gri listeden çıkarılınca ciddi bir olumlu havanın doğacağını zannetmiyorum.
Eski ekonomiden sorumlu Devlet Bakanı Ufuk Söylemez'e göre gri listeden çıkışın ekonomide kısıtlı olsa da olumlu bir etkisi olacak.
Gri liste demek şaibeli ekonomi demektir. Kara paracı ekonomi demektir. Terörün finansmanı ve kara parayla mücadelede yetersiz ve etkisiz ülke demek. Bizim gri listeye girme sebeplerimizin en başlıca tabii Türkiye'nin bir kayıt dışı ekonomi cenneti olması. İkincisi, Türkiye mali aflarla ve vergi barışlarıyla kaynağı ve sahibi meçhul milyarlarca doların bir ay içinde girip çıkmasıyla tam anlamıyla Avrupa standartlarına baktığımız zaman demokrasilerine tam bir şaibeli ülke durumuna sokuldu maalesef. Bu Türk vatandaşları için çok onur kırıcı bir şey.
Eski Bakan Söylemez, Türkiye'nin daha önce 2011 yılında gri listeye girdiğini ve yapılan düzenlemelerin ardından 2014 yılında listeden çıktığını anımsatıyor.
AKP'nin politika hatalarını, mali sınırlarını kevgire döndüren bu mali barış, işte vergi barışı, aflar ve kayıt dışı paranın giriş çıkışıyla şaibeli ülkeler arasına girmenin utancını yaşıyoruz. Yani şimdi çıkmak ne ifade eder? Düşünebiliyor musunuz? AKP iktidar döneminde 100 yıllık Cumhuriyet tarihimizde, demokrasi tarihimizde iki kez şaibeli kara utanç listesine sokulmuşuz.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek daha önce yaptığı açıklamalarda Türkiye'nin gri listeden çıkma çabası içerisinde bulunduğunu bildirmişti.
Bunu daha çok iç piyasada ben iç kamuoyuna yönelik olarak bakın Mehmet Şimşek geldi, gri listeden de çıktık. Propagandası yapılacağını düşünüyorum ama yani gri listeye girildiği zaman da başkanlık sisteminin olduğunu, Cumhurbaşkanı'nın Recep Tayyip Erdoğan olduğunu, işte Cumhur İttifakı tarafından ülkenin yönetildiğini hatırlamak gerekiyor. Yani Mehmet Şimşek'in gelişi bir iktidar değişikliği değil, sadece bir bakanlık görevindeki bir değişim anlamına gelir. Yani çok yakın zaten süreçte gerçekleşmiş bir durum.
Öte yandan Türkiye'de son yıllarda yakalanan uluslararası suç örgütlerinin yöneticilerinin sayısında yaşanan artış dikkat çekmişti. Organize suç yapılarına yönelik operasyonların gri listeden çıkış sürecinde etkili olduğu belirtiliyor.
1 milyondan fazla kişiyi ilgilendiren Öğretmenlik Mesleği Kanunu teklifi meclise sunuldu. 39 maddeden oluşan kanun teklifi tartışmalara da yol açtı. Eğitim fakültelerinden mezun olanların en az 1,5 yıl daha eğitim almasını öngören Milli Eğitim Akademisi teklifin en tartışılan maddelerinden. DW Haber ekibinden Aynur Tekin kanun taslağını ve tartışmalı maddeleri masaya yatırdı.
Milli Eğitim Bakanlığı verilerine göre Türkiye'de 1 milyon 146 bin öğretmen görev yapıyor. Bu öğretmenleri ve öğretmen adaylarını yakından ilgilendiren Öğretmenlik Mesleği Kanunu ile ilgili çalışmalar tamamlandı. Kanun teklifi meclise sunuldu. Buna göre eğitim fakültesinden mezun olan öğretmenlere akademi şartı getiriliyor. Teklifin büyük bir bölümü kurulması planlanan Milli Eğitim Akademisi ile ilgili bilgiler içeriyor. Uygulamanın nedeni öğretmenlerin mesleki donanımını ve niteliğini arttırmak olarak açıklanıyor. KPSS puanına göre akademiye giren mezunlara asgari ücretin biraz daha üstüne karşılık gelen bir ücret ödenecek. Peki eğitimciler düzenleme ile ilgili ne düşünüyor?
Yani daha çok aslında Milli Eğitim Akademisi'ni açıyoruz. Ona bir kanun metni yazacağız ama hadi bunların arasına öğretmenleri de koyalım şeklinde bir şey ortaya çıkmış. Tabii bir taraftan Milli Eğitim Akademisi'nin ihdas edilmesi, böyle bir kurumun, böyle bir yapının oluşturulması, hali hazırda öğretmen yetiştiren üniversitelerin ve eğitim fakültelerinin de neredeyse bertaraf edildiği anlamına geliyor.
Milli Eğitim Akademisi kurup şu anda görevde olan öğretmenlerin mesleki gelişimlerini sağlayabilirsiniz. Bunun önünde hiçbir engel yok. Fakat yeni mezun olmuş öğretmenlerin akademide bir de 23 bin liraya denk gelen şu andaki durumda 23 bin liraya denk gelen bir, yani aslında bir öğretmenin maaşının neredeyse yarısı kadar bir ücretle çalıştırılmalarını sağlayan bir durum ortaya çıkıyor. Bu kabul edilebilecek bir durum değildir.
Eğitim Bir Sen Genel Sekreteri Talat Yavuz ise değişen ihtiyaçlar ve dinamikler nedeniyle öğretmenlerin niteliğini artıracak düzenlemelere gereksinim duyulduğunu belirtiyor. Yavuz, kanun teklifindeki eksikliklerin giderilmesi gerektiği görüşünde. Burada eğitim fakültelerinden gelenler için 1,5, dışarıdan gelenler için 2 yıllık bir eğitim planlanıyor. Bu eğitim daha çok uygulama ağırlıklı olacak. Tabii ki buradaki süre uzun. Talat Yavuz sürenin kısaltılması gerektiğini savunurken akademideki öğrencilere verilen ücretin de daha yüksek olması gerektiğini belirtiyor. Öte yandan kanun teklifine göre müfettiş değerlendirmesinde yetersiz bulunan öğretmenlerin hizmet sınıfı değiştirilebilecek. Yetersiz bulunan öğretmenler önce akademide eğitime alınacak. Eğitimin ardından tekrar değerlendirilecek. İkinci kez yetersiz bulunması durumunda ise öğretmen genel idare hizmetleri sınıfında bir kadroya atanabilecek. Eğitim uzmanı Salim Ünsal, bu madde öğretmenler üzerinde Demokles'in kılıcı gibi sallanacak diyor. Teklifte disiplinle ilgili hükümler geniş yer tutuyor. Ayrıca hayasızca davranış gibi muğlak ifadeler de kanunda yer alıyor.
Öğretmenlere kazanım getirmekten ziyade öğretmenlere disiplin hükümleri getiren bir öğretmenlik meslek kanunundan bahsediyoruz. Örneğin öğretmenlerin mesleki gelişimine bir sayfanın 1/3'ü kadar bir yer ayrılmışken disiplin hükümlerine 4,5 sayfa kadar bir sayfa ayrıldığını görüyoruz.
Kanun teklifinde öğretmene karşı işlenen suçların yarı oranında arttırılması öngörülüyor. Eğitim uzmanları bu yasal düzenlemenin şiddetle mücadelede önemli bir rol oynayabileceği görüşünde.
Türkiye, LGBT artı bireylere tanınan hak ve özgürlüklerin en geri olduğu Avrupa ülkeleri arasında. Her sene açıklanan Gökkuşağı Endeksinde 49 ülke arasında 47. sırada Türkiye. Genelde zorluklarla mücadele eden LGBTİ artı bireyler hapishanelerde de birçok hak ihlaline maruz kalıyor. Şiddet, tecrit, yaftalama, izolasyon. LGBT artı mahkumlar temel ihtiyaçlarını karşılamak için bile büyük bir mücadele verirken güvenlik sebebiyle ayrı hücrelerde tutulup hastanelerde ayrımcı muameleye karşı karşı karşıya kalabiliyorlar. Ece Çelik'in haberi.
Türkiye'de hapishanelerde LGBTİ artılara yönelik çok sayıda şiddet ve ayrımcılık vakası yaşanıyor. Tecrit, sağlık hizmetlerine eşit ulaşamama, keyfi disiplin cezaları tespit edilen hak ihlallerinden sadece birkaçı. Bu hak ihlallerini mahkumlardan aldığı mektuplar ve avukat görüşmeleriyle takip eden Ceza İnfaz Sisteminde Sivil Toplum Derneği, 2023 yılında LGBTİ artılara yönelik 311 vakaya ilişkin 299 resmi başvuruda bulundu. İnsan hakları aktivisti ve derneğin üyelerinden Meriç Doğan, LGBTİ artıların hapishanelerde fiziksel ve psikolojik şiddete maruz kaldıklarını söylüyor.
Hapishane ortamının kimliklerinden doğru fiziksel ve psikolojik şiddete maruz kalmalarına, tecrit ve sosyal izolasyon koşullarında tutulmalarına, sağlık ve hukuki hizmetleri erişimde çeşitli sistematik ve yapısal sorunlarla karşılaşmalarına sebep oluyor. Son olarak yine ekonomik ve sosyal destek noktasında da eksik kalıyorlar.
Ceza İnfaz Sisteminde Sivil Toplum Derneği tematik alan temsilcisi Avukat Ayşe Ceyhun, LGBTİ artıların pek çok haktan mahrum bir mahpusluk geçirdiğini vurguluyor. Ceyhun, LGBTİ artı olduğuna ilişkin sağlık raporu bulunan veya LGBTİ artı olduğu bir şekilde anlaşılmış mahpusların güvenlik gerekçesiyle diğer mahkumlardan ayrı tutulduklarını belirtiyor. Tek kişilik hücrelerde tutulan mahpuslar görüntülü görüşme yapamıyor. Havalandırma ve telefon saatleri de oldukça kısıtlanıyor. Koğuşlarda bulunabilen televizyon, radyo gibi ortak eşyalardan yararlanamıyorlar. Çoğu zaman dışarıdan maddi desteği bulunmayan mahpuslar hapishanede çalışma hakkından da mahrum bırakıldıkları için derin bir yoksulluk içinde oluyorlar. Ceza infaz kurumlarında tutulan hükümlülerin cinsel yönelimleri ve detaylarına ilişkin herhangi bir istatistiksel veri bulunmuyor. Ancak hükümetin 2022 yılında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde görülen bir davada sunduğu eylem raporunda farklı cinsel yönelime sahip mahpusların sayısı 255 olarak belirtildi. LGBTİ artı olmanın bilinmesinin cezaevi koşullarında yarattığı riskler sebebiyle çok sayıda mahkumun kimliklerini sakladığı düşünülüyor.
Kimliklerinin doğrudan hedef gösterildiği ve yaftalandığı bir süreç söz konusu. Özellikle eğer LGBT artı bahsettiğimiz konu olan mapus aynı zamanda engelli, kronik hasta, HIV'le yaşayan, etnik azınlık ya da ağırlaştırılmış müebbet hükümlüsü ise bu durum daha da ağırlaşıyor. Dolayısıyla LGBT artı kimliğiyle diğer mahpus kimliklerinin kesiştiği, mahpusların diğer toplumsal kimliklerinin kesiştiği noktada daha da kırılgan ve katmanlı ayrımcılıklara maruz kaldıklarını söyleyebiliriz.
Meriç Doğan, LGBTİ artı mahpusların tahliye edilmelerinden sonra da büyük sorunlar yaşadıklarına vurgu yapıyor. Mahpuslukları sonrası topluma geri adapte olma sürecinde de fazlasıyla zorlandıklarını belirtiyor. Ceza İnfaz Sisteminde Sivil Toplum Derneği yaşanan hak ihlallerini tespit ettikten sonra gerekli kurumlara resmi başvurular yapıyor, raporlama çalışmaları yürütüyor, mecliste soru önergesi verilmesini sağlıyor. Ayrıca açık cezaevindeki mahkumların ve mahpus yakınlarının ulaşabileceği bir telefon hattı bulunuyor. 2023 yılında 98 LGBTİ artı mahkum kurumla iletişime geçti. Ceza İnfaz Sisteminde Sivil Toplum Derneği bu alandaki hak ihlalleriyle ilgili 206 mektup aldı.
Yangın mevsimi geldi. Bu cümle Türkiye'nin acı gerçeklerinden biri. Kuru ve sıcak iklim koşullarıyla birlikte kuvvetli rüzgarların da arttığı bölgelerde orman yangınları ciddi bir tehdit. 2021 yazında çıkan büyük orman yangınlarının ardından buna sebep olan etkenleri hemen herkes öğrendi. Peki diyelim ki bir ormanda yürüyüş yapıyorsunuz ya da orman içindeki bir tesiste tatil ve etrafınıza yangın çıktı. Ya da köyünüzün etrafındaki ormanlar yanmaya başladı. Kendinizi nasıl kurtarırsınız? Cevaplar Murat Utku'nun haberinde.
Görüntüler Asos Antik Kenti'nin bulunduğu Çanakkale Ayvacık'a bağlı Behramkale köyünden. Makilik alanda çıkan yangın antik kentteki kuru otları da tutuşturdu. Yangın Asos Kazı Evi'ne ulaşmadan durduruldu. Yaklaşık 31 hektar alan zarar gördü. Türkiye'den şu sıralarda pek çok bölgeden benzer görüntüler geliyor. Aşırı sıcakların da etkisiyle orman yangınları artarken yangınların çıkış nedenleriyle ilgili tartışmalar da yeniden alevlendi. Anız yakma, enerji nakil hatlarındaki arızalar, sigara, cam şişelerin gelişigüzel ormanlık alanlara atılması gibi etkenler sıralanıyor. Peki orman yangınından nasıl korunulur? En az zararı görmenin, insan ve hayvanların ölmesinin önüne nasıl geçilir? Bununla ilgili bireylerin yapabilecekleri neler? Yangın sırasında doğa yürüyüşüne çıkan, orman içindeki bir tesiste tatil yapanlar acil durumda kendilerini nasıl kurtarır? İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Orman Fakültesi öğretim üyesi Cihan Erdönmez başlıca önlemleri şöyle sıralıyor.
Yangın size çok yaklaştığında yapılması gereken iş, arazinin mümkün olduğunca en düşük kotlu yerini bulup, yani en alçak noktasına gelip bitkilerden arındırılmış yanıcı maddenin en az olduğu mümkünse toprak bir alanda yüzü koyun yatmak, Ve yine mümkünse bir battaniye, bir işte kendimizi ıslatmak tabii ki veya üstümüze serebileceğimiz ıslak bir materyal varsa da onu üstümüze serip yüzü koyun yatmak ve yangının geçmesini beklemek.
Erdönmez, yangın alanında bir aracın içinde kalındıysa dumandan etkilenmemek için camların ve aracın havalandırma girişlerinin de mutlaka kapatılması gerektiğini söylüyor. Peki bilhassa hayvancılık yapanlar için büyükbaş ve küçükbaş hayvanları kurtarmak nasıl mümkün olabilir? Türkiye Ormancılar Derneği Başkanı Hüsrev Özkara bu konuda önceden yapılması gereken hazırlıkları şöyle anlatıyor.
Şimdi her köyün özellikle ormandan en az etkileneceği yer vardır. Bakın en az etkileneceği yer. Bu çok büyük bir şey değil bu. Anlatabildim mi? Ha, şurası en az etkilenir. Ne kadar hayvanın var senin? 300 baş hayvanın var. Ha, buraya da sığar.
Tema Vakfı da acil durumda yangından korunmak için yapılması gerekenlerle ilgili bir rehber hazırladı. Rehberde yangın görülen durumlarda hemen acil çağrı hattı 112 veya orman yangını ihbar hattı 177'nin aranarak ihbarda bulunulması öneriliyor. Yangının henüz başlangıç aşamasında olması durumundaysa söndürmek için ilk müdahalenin yapılması, yangın büyüdüyse kesinlikle doğrudan yangına müdahale edilmemesi tavsiye ediliyor. Araçlarla yangının çıktığı bölgeye kesinlikle gidilmemesi, yangın söndürme araçlarının sahaya gidişinin zorlaştırılmaması hatırlatılıyor. Yangının yerleşim yerine yakın alanlarda olması durumunda ormana sınır konumdaki bahçe ve konutların olanaklar dahilinde ıslatılması gerektiği belirtiliyor. Profesör Cihan Erdönmez, yangınla karşılaşanların derhal iletişim araçlarıyla konumlarını yetkililere veya ulaşabildikleri kişilere bildirmelerinin de önemine dikkat çekti.
Bültenimizin sonuna geldik. Haberlerimize ve daha da fazlasına YouTube ve Instagram kanallarımızdan da ulaşabilirsiniz. Yarın saat 5'i çeyrek geçe yine DW Haber'le karşınızda olacağız. Tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, iyi akşamlar.